Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte hafif bir dağa çıkıyoruz. Hedefimiz şurası. Evet. Şöyle etrafı gösterelim. Gayet güzel bir yer. Hadi gidelim. Şimdi şöyle bir plan var kafamda. Buradan çıkıp direkt şöyle tırmanabilir miyim diyeceğim ama dümdüz taşa tırmanamam. O yüzden iptal, devam. Evet, anlatılanlara göre çıktığımız yer eskiden Bizans zamanından kalma bir barbar. Çok kulaç öyle oynadım. Barbar değil, neydi lan adı? Oğlum yol kesiyorlar. Ha, haydut. Haydutların mekanıymış burası. Öyle bir taht falan varmış. O yüzden hazineciler birazcık talan ediyor burayı. Bakalım. Ayrıca tepede bir mağara var. O mağaraya da girmek isterim. Yolu bulabilirsek. Bulamazsak kralın koltuğundan devam edelim. Şöyle muazzam bir yer. Biraz vahşi yaşam yok ki burada ya. Gerçi buraya gerçekten çok insan çıkıyor. Yorucu. Yaklaşık olarak 4 kilometre falan bir tırmanış var. Böyle gidiyoruz. Burada kuş olarak kunduz, aman kunduz diyorum. Lan kuşun ismi neydi Ayda? Kunduz muydu? Yok ya. Karganın bir değişiği ismi ne ya? Dediğim mağara şurası. Şurada da arama kurtarma birimleri var. Mağara burası bak ama nasıl girebiliriz bilmiyorum. Yani yol yok gibi buradan bakınca. İnanılmaz. Değişik. Aşağıda da göl var. Göle de bir gün balık tutmaya gelelim. <laughs> Devam. Ama çok eğimli olan bir yer değil. Güzel. Fazla tırmanış yok. Sade. Şöyle işte. Güzel bir yer. Burada domuz falan var mı acaba ya? Şurada fare delikleri var.
Domuz falan varsa çam ağaçları var. Ayı olabilir belki. Ayı var. Ayı var, doğru. Ayı geçen sene yola inmişti, onu hatırlıyorum sadece. Biraz önce sincap gördüm. Sincap gördüm, çok tatlı bir şeydi. Ben çekene kadar ağacın tepesine çıktı ya şurada bir yerde. Neyse. Oh. Şuradan sonrası düz zaten. Gibi yani. Pek fazla tırmanış kalmıyor buradan sonra. Şimdi burada iki yol var. Biri tepeye çıkıyor. Biri de en sevdiklerimden. Hadi girelim. Giriyoruz. Ama bu yolun bir özelliği yokmuş ya. Yok, bu yolun hiçbir özelliği yokmuş arkadaşlar. Az ileride başka bir yol ayrımı var, oraya gireceğim. Dediğim yol ayrımı burası. Buradan dümdüz. Aşağıda bir baraj var. Burası <laughs> ufak şey. Çam sandım, dümdüz şeymiş. Karşıda elektrik şeyi var. Santral değil. Ya güneş enerjisi panelleri var işte. Onun da ilerisinde şu ağaçlıktan birazcık bir çıkarsak şu arada bir yerde bir <laughs> baraj diyemeyeceğim bir yer var ya. Baraj değil de çamımsı ne? Şurada. Aradan pek gözükmüyor ama şöyle güzel. Az ileride daha çok gözüküyor galiba. Aslında şuraya çıksak gözükebilir. Neyse. Oh, ısırgana yapıştık. Allah'tan pantolon var. Evet, tamam. Heh, buradan gözüküyor işte. İşte bu. Çok iyi. Evet. Aa, karınca yuvası. Çakal sesi. Çakal sesi geldi yakından. Karınca yuvası mı taş mı? Taşmış. Karınca yuvası sandım. Evet, artık buradan pek bir şey kalmadı. Şuraya 1881 Mustafa Kemal Atatürk. Ay, düşüyordum. Yapışacaktım yere. Bakalım aşağıya. Bir şeyler var mı?
Su yok aşağıda. Aşağıda maalesef su yok. Şuraya çıkalım. Burası da böyleymiş. Şu taşın oraya gidelim. O taşın aşağısı uçurum. Ha göl. Buradan daha iyi gözüküyor. Neresi orası ya? <clears throat> Su nereden geliyor acaba? Böyle. Şimdi tepeye çıkalım. Oh. Çok zormuş çıkışı. Geldim. Taş çıktım hep. <laughs> Herkes yorgun. Aha da bayrak. Harika. Bitiyor. Çok az kaldı. Oo karınca. Nerede yuvası? Şurası. Şurada yuva var. Yo. Nerede? Oha. Çok uzun bir karınca şeyi var. Trafiği var. Ama şu anda hiç karıncaya bakabilecek durumda değilim. Kuşların isimlerini hatırladım orada, kuzgun. Kuzgun. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum böyle? Elleyeyim mi? Bu pamuklanmış, yenmez ha. Yemeyin bunu. Şu aşağıdaki göl. Bir göl daha var. Sırf oraya yukarıdan bakmak için çıktım. Evet, şimdi en yorulacağımız kısma geldik. Ay her yerde akrep var, midem bulandı. Yorulmayacakmışız lan, abartmışım, pardon. Şuradan buna. Buna. Tamamdır. Buraya çıktım, o bitiş. Haydi bismillah. Of. Uludağ. Uludağ çok karizma ha. Bitti. Bu kadar. Bitti. Al size bayrak. Bitti bu kadar. Oh be. Şimdi şuraya gittiğimiz vakit bitiştir. Oh çok iyi ya. Püfür püfür esiyor. Oğlum değer mi değmez. Hiç değmez. Çıkmayın buraya, sadece ben çıkacağım. Şu anda en zirvedeyim. Sadece bu bayrak var. O da her şeyin üstündedir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e selam olsun.